Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, parkur yapacağız Super Bear Adventure'da. Biraz zor bir parkur ama ben açıp geleyim. Evet arkadaşlar, başladık. Şu anda hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada bugün parkur yapıyoruz dediğim gibi ve şu anda başladık. E, şöyle hop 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 hop. Parkurumuz başladı arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar, arada bir durduracağım. Ama şu anda arkadaşlar videonun beş veya on dakika olmasını düşünüyorum. Hop hop. Şimdi arkadaşlar şuraya hop hop çıktık. Bu şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar ve şuraya atlayacağız. Evet arkadaşlar, buraya geldik ve arkadaşlar şimdi hop hop. Evet. Mükemmeliz arkadaşlar. Şu anda video bir dakika oldu bile. Şimdi hop hop. Evet. Hop. Çıktım. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı iyi bir şekilde gidiyoruz. Şöyle hop hop. Trenin üstüne geldik arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bayağı bir uğraşmamız gerekecek. Çünkü trenin üstü gerçekten zor bir yer. Bayağı zorluyor yani. Şimdi şuradan çıkmamız gerekecek. Evet, çıktım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bekleyeceğiz. Videomuz iki dakika oldu bile. Arkadaşlar bu arada eğer üç dakika veya dört dakika olduğu zaman video aşağı düşersem hop hop hop. Evet, az kaldı düşüyorduk. Videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyorum. Şu anda videomuz neredeyse üç dakika olmak üzere. Umarım aşağı düşmem. Çünkü istemiyorum böyle bir şey olmasını. Hayır, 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 hayır. Oo, buraya düştüm arkadaşlar. Şimdi ben oraya çıkıp geleyim. Arkadaşlar tekrardan trenin olduğu yere geldim.
Valla zor arkadaşlar. Oyun bayağı zor. Aşırı zorluyor. Şöyle yapmayı deniyorum ama bazen arkadaşlar aşağı düşebiliyorum. Gerçekten inanılmaz zor. Şimdi arkadaşlar tekrardan oraya çıkmayı deneyeceğim. Orada aşağı düşmek benim için kötü oldu ama olsun. Arkadaşlar. Evet, hop hop. Hadi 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 artık çık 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 çık. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar. Hay, hayır. Of. Bari en aşağı ineyim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da maalesef aşağı düştüm. Ama arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yenisi gelecek. Bu arada videonun kapak fotoğrafı biraz iyi olabilir ama sizden, sizin benden beklediğiniz parkur, parkur yeteneklerimi karşılayamamış olabilirim. Ama arkadaşlar parkur yetenekleri, parkur yapmak Super Bear Adventure'da parkur yapmak inanılmaz zor. Bu yüzden arkadaşlar Super Bear Adventure'da e, o kadar iyi olmadım için parkurda şu anlık böyle oldu. Ama arkadaşlar abone like atır, atarsanız Astral Tapınak, Super Bear'da Astral Tapınak videosu gelecek. Abone like atmayı unutmayın o zaman. Ee, abone like attıysanız hoşçakalın. Bay bay.